Koç koç. Allah eline sağlık ustam, sıfır gibi olmuş ya.
Eyvallah Cemil. Fakat ödemeden bir ses yok henüz.
Merak etme ustam, gelir şimdi. Ha bak geldi. Neredesin ya sen?
Anca geldim oğlum. Şirket kaynıyor lan.
Bana ne lan, kaynıyorsa kaynıyor. Gel şu adamın parasını ödeyelim, yürü.
Cemil. Cemil o iş biraz yaş.
Nasıl ya Samet? Dalga mı geçiyorsun oğlum sen benimle?
Oğlum söyledim ya az önce şirket kaynıyor diye. Müfettişler geldi. Her gün bir sürü dosya inceliyorlar. Seninkini de incelemişler. Usulsüzlük varmış, ödemeyecekler.
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Cemil kendine gel. Ne yapıyorsun? Ben de emir kuluyum. Hem ben nereden bileceğim müfettişlerin geleceğini? Belki ben de işimden olacağım oğlum.
Başlarım lan senin işine.
Ayıp oluyor ama Cemil.
Nasıl ayıp oluyor lan ha? Nasıl ayıp oluyor Samet? Nasıl ödeyeceğim oğlum ben bu adamın parasını? 2000 lira mı verdim lan ben şerefsiz? Bankaya taksidimi nasıl ödeyeceğim lan ben? Ben nasıl ödeyeceğim? Oğlum lan seni şerefsiz herif.
Sen misin lan akıllı? Hem suçlu hem güçlü bir de bana hesap soruyor.
Bırak Kerim Usta.
Cemil sakin ol.
He? Yakıp yakıp parçalarını dağıtsın.
Şerefsiz herif. Adi herif.
Cemil sakin ol.
Şerefsiz.
Sakin ol koçum.
Şerefsize bak ya. Dur bir dakika Kerim Usta ya.
Ya gel bir dakika ya. Otur bir sakinleş koçum. Gel bir çay içelim.
Usta dur ya, kusura bakma bir dakika ya.
Oğlum, bari buzdolabını götürmeyin, insaf edin çocuğum. Ödeyeceğiz dedik işte borcumuzu.
Kusura bakmayın teyze hanım. Size daha önce ödeme emri gönderilmiş. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Ödeseydiniz senetlerinizi.
Oğlumu bekleseydiniz.
Vallahi benim elimden bir şey gelmez teyzeciğim. Kusura bakmayın. Biz de emir kuluyuz.
Sigorta işi olmuyor galiba Cemil. Doğru mu anladım?
Bulacağım bir çaresini usta, merak etme sen.
İyi diyorsun da bu arabaya çok uğraştık. Eğer ödemiyorsan kusura bakma satarım ben bu arabayı.
Sen benim arabamı nasıl satarsın usta?
Senin falan değil Cemil. Sen bana yanmış bir araba getirdin. Hepsini ben sıfırdan alıp taktım. Bana 2 gün daha mühlet. Getir 9.000 liraya al arabayı.
Ne diyorsun sen? Ne iki günü Kerim Usta?
15 gündür bekliyoruz zaten. Bir ton masraf ettik. Malzemecisi, parçacısı hepsi beni sıkıştırıyor. Elimden başka bir şey gelmez. Ben diyeceğimi dedim.
Tamam, bulacağım bir çaresini.
Kombi var. Pimapenler yeni. Serpil ablanın yakın olmasanız bu fiyata zor ama evleniyor musunuz? Bizim de bir katkımız olsun dedik. Nasıl abla, beğendiniz mi?
Vallahi ben çok beğendim. Ama nişanlım da bir gelsin de. Hah, geliyor zaten. Cemil hoş geldin.
İyi günler Cemil Bey.
Cemil, ev çok güzel, tam istediğim gibi. Küçük, sıcacık, kutu gibi. Bahçesi de var, hem kombisi de varmış. Salona küçük bir oturma grubu aldık mı tamam. Çok fazla masraf yapmamıza gerek yok. Her şeyi zamanla hallederiz. Perdeleri de Serpil halledecek, söz verdi. Az kalsın unutuyordum. Bunu araba için aldım. Nasıl? Kazasız belasız inşallah. Nasıl, halledebildin mi her şeyi?
Kardeşim bizi 5 dakika izin verir misin?
Peki Cemil Bey.
Cemil?
İffet çıkartamıyorum arabayı. Tamircide rehin kaldı.
Nasıl? Ne oldu?
Bir tane şey oldu. Alamıyorum işte arabayı. Bulamıyorum tamir parasını. Ne halt edeceğim bilmiyorum.
Cemil, ne olur sıkma canını. Ben varım. Ne yapar eder buluruz bir yolunu. Her şeyin var bir çaresi.
Ne çaresi İffet? Nereden bulacağım o kadar parayı ben?
Ben Ali İhsan Bey'den avans isterim. İyi bir adam o, verir belki.
Ya ne diyorsun sen İffet? Ne Ali İhsan Bey? Neden adam durup dururken para versin bize?
Ben de çalışıyorum Cemil. İkimiz bir olunca aşamayacağımız bir şey yok ki.
Ya İffet saf saf konuşma Allah aşkına ya. Senin benim kazandığım parayla ödenir mi o borç? Daha bankanın taksidi var. İffet sen şimdilik unut bu evi.
Cemil, oğlum.
Anne. Eşyalar nerede anne?
Oğlum taksit ödememişsin. Bankadan geldiler. Hasrettiler. Her şeyimizi alıp götürdüler.
Niye bana haber vermiyorsun anacığım?
Aradım ama açmadı ki yavrum. Ne yaptın? Arabayı aldın mı bari?
Halledeceğim. Hepsini halledeceğim. Sen merak etme anacığım.
Nereye oğlum, nereye?
Biraz hava alacağım anneciğim. Sen beni yine bekleme.
Hop, yavaş içsene oğlum.
Nasıl içmeyeyim versin? Araba elimde patladı. O Samet denen herif yüzünden bankaya taksidi ödeyemedim lan. Annem soruyor ne yapacağız oğlum diyor, cevap veremiyorum kadıncağıza. Bir yandan da İffet üstüme geliyor ne zaman evleneceğiz diye. Abi kafayı yiyeceğim. Yok abi ben hayatta ödeyemem o parayı. Nereden bulacağım lan ben o parayı? Ulan bir plan yaptık, elimize yüzümüze bulaştırdık ha. Bu sefer çıkmaz sokak oğlum. Vallahi buradan çıkış yok.
Var abi bir çıkış. Betül. Dilinde tüy bitti be kardeşim. 40 kere söyledim sana şu Betül'le evlen de durağın sahibi ol, patron ol diye. Salih amca için 9.000 lira para diyor. Üstelik Betül fıstık gibi kız. Sana da hasta zaten. Salak mısın be oğlum? Burada boşu boşuna süründürüyorsun kendini. Sen benim söylediklerimi bir düşün Cemil. Haydi ne oldu? Nereye şimdi?
Kudret abinin oraya bunu aldım burada.
Oo küçük hanım. Nasıl geçti güney sahilleri?
Sıkıcıydı ya. Yalnız olunca tadı çıkmıyor. Sen neredesin?
Meyhanedeyim. Baban da burada. Yine şahane bir masa kurmuş.
İffet'le limon misiniz yine? Üzme artık şu kızı ya.
Sen nereden duydun?
Buradaydı, biraz önce gitti. Bütün akşam senden yakında durdum. Kulakların çınlamıştır.
Vallahi sarhoştum, anlamadım. Yani anlayacağın çınlamadı kulağım Betül.
Ya biz niye telefonda konuşuyoruz? Benim de canım sıkılıyor evde. Beraber içsek ya.
İçelim, içelim de benim biraz canım sıkkın Betül. Kimseye de bir şey anlatamıyorum. Şimdi sen gelirsin, sana anlatırım, sonra muhabbetin sarmıyor deme yani bana.
Bakacağız artık orasına Cemil Bey.
İyi. O zaman eski pazarın oraya gel, alırım seni.
Betül.
Aa, ne yapıyorsun kızım?
Anne Cemil'le buluşacağız.
Aa, gece gece ne buluşması bu böyle? Baban sorarsa ne diyeceğim?
Ya babam Kudret amcanın oradaymış zaten. Ben 1-2 saate kadar gelirim.
Saçmalama Betül, izin veremem.
Ne yapacaksın anne? Eve mi kilitleyeceksin beni? Gidiyorum.
Betül, çıldırtma beni. Bak gideceğim, yine alt üst edecek bu Cemil seni.
Anneciğim ne olursun sadece bir saat göreyim. Çok özledim.
Ah benim güzel kızım. Bu işin sonu kötü olacak diye çok endişe ediyorum.
Ya söz veriyorum bak. 2 saate geleceğim. Geç kalırsam da İffet'te falan dersin.
Akşamları Feyyaz'ın arabasında çalışıyorum artık.
Seninki ne zaman çıkıyor tamirden?
Çıkmayacak.
Ne demek çıkmayacak?
Param var be Betül. Neyse. Bunları mı konuşacağız şimdi? Hı?
Sen bir şeyler anlatacağım diyordun. Ne anlatacaktın?
Cemil ben seni çok seviyorum.
Neredesin oğlum ya? Ağaç oldum burada.
Çok konuşma lan. Yarım saat geç kaldık işte.
Of. Bu ne abi böyle ya? Araba leş gibi kokuyor. Sabaha kadar gene içtin değil mi sen?
Feyyaz zaten başım çatlıyor. Üstüme sen gelme bir de. Çekemem seni.
Bak abicim, 2 gün sonra evleneceksin sen. Böyle olmaz. Hayatına çeki düzen ver.
Ne diyorsun oğlum sen? Araba elden gitti gider lan. Yarına kadar borcunu ödeyemezsem Kerim Usta arabayı satacak. Eve haciz geldi, haberin var mı? Evde oturacak bir şey kalmadı Feyyaz. Sen bana evlilikten bahsediyorsun lan. Sıkmayın abi boğazımı bu kadar. Anne. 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 Ağlama be ana.
Yok bir şey yok.
Ağlama sen ne olur. Hadi ağlama böyle.
Ben ağlamayayım da kimler ağlasın bu oğlum? Aç açıkta kaldık. Yemek yapacağız. Ocak yok, dolap yok. Biz nasıl bu hallere düştük Cemil?
Söz veriyorum anacığım. Söz veriyorum hepsini halledeceğim. Kurban olayım ağlama yeter ki sen.
Ne oldu? Niye çağırdın beni alelacele buraya?
Cemil. Cemil ben hamileyim.
Hamile misin?
Bir şey söylemeyecek misin? Sevinmedin mi sen?
Sevinmez olur muyum hiç?
Biliyorum bir sürü sıkıntı var. Paran yok. Ben hepsinin farkındayım. Ama ortada bir bebek var, şakası yok. Cemil ben çok korkuyorum. Bir an önce babamdan istemeniz lazım beni.
Tamam merak etme sen.
Canım. Ben seni çok seviyorum. Vallahi bak biliyorum. Her şey çok güzel olacak ya. Cemil. O baktığımız evi tutalım mı?
Tamam.
Kim arıyor?
Önemli bir şey değil Ersin.
Kaporayı sen ver Cemil. Bu ailenin reisi sensin.
Arkadaşım alsana şu kaporayı.
Hayırlı olsun. İnşallah boyunuzca evlatlar yetiştirirsiniz bu evde. Benim aşağıda başka bir ev göstereceğim. Siz kapıyı çekip çıkarsınız. İyi günler.
Eyvallah.
Cemil, geçen gün canın sıkıldı gezemedik. Gel şimdi gezelim. Bak, burayı oturma odası yapalım. Hem annem bize geldiğinde burada kalır. İstersen hep bizimle kalabilir anne. Bak, ben en başından söyleyeyim. Feride teyzenin başının üstünde yeri var. Siz aranızda konuşun, anlaşın. Zaten bu yaştan sonra yalnız kalmasın kadın. Bizimle yaşasın. Hem torununa bakar. Demek ki bu oda annemin odasıymış. Gel. Bak, burası da mutfak. Biraz küçük ama işimizi görür. Cemil, burayı çocuk odası yapalım. Düşünsene, böyle masmavi, bulutlu bir duvar kağıdı. Üstünde kuşlar, kelebekler. Böyle tavandan sarkan müzikli oyuncaklar. Ortada kırmızı bir karyola. Ay.
İffet.
Cemil, çocuğumuzu burada büyütelim. Ne oldu sana? Neyin var?
İyiyim, bir şeyim yok. Hadi halletmemiz gereken işler var, çıkalım.
Tamam, ben de geç kalıyorum zaten.
Cemil? Sabahtan beri arıyorum seni, açmıyorsun.
İşim vardı Betül.
Çok kötü görünüyorsun.
Ne söyleyeceksen söyle.
Ben belki bir şeyler yaparız diye düşünmüştüm. Sinemaya gideriz ya da yemek yeriz.
Bak Betül, yol yakınken bu sevdadan vazgeç. Git kendine adam gibi birini bul. Benden sana hayır yok kızım. Dünkü olanları unut. Hepsi büyük bir hataydı.
Cemil ne diyorsun sen?
Hepsi büyük bir hataydı diyorum Betül. Unut diyorum hepsini.
Bu kadar basit yani.
Zaten başımda 1000 tane olay var. Bir de seninle uğraşmayayım. Anla.
Cemil gözünü seveyim bana böyle yapma. Sıkıntını söyle beraber çözelim.
Betül. İffet hamile. Her şeyi berbat ettim, rezil ettim. Elime yüzüme bulaştırdım ben.
Sen de bu olayı unut. Anne.
Cemil?
Neyin var neyin yok topla. Yarın gidiyoruz buradan.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Anne ne diyorsam onu yap. Eşyalarını topla.
Hayır böyle kaçar gibi.
Gitmemiz lazım anneciğim. Sabah ilk biletleri alacağım ve buradan gideceğiz. Başka çarem yok. Çünkü her şey birbirine girdi ve çıkamıyorum işin içinden.
Ne oluyor Cemil?
Anne be sorma, ne diyorsam onu yap ne olur.